Değerli üreticilerimiz, AGROİDA firmasından Mustafa Öztop. Bugün neredeyiz? Hatay'dayız. Dört yoldayız. Konumuz narenciye. Çünkü artık bahar geldi ve narenciyenin de uygulama zamanı geldi. Daha doğrusu üçüncü uygulama zamanı geldi. Çiçek öncesi tomurcuklanma döneminde yapılacak bir uygulamamız var. Biz bu bahçede bunu gerçekleştirdik. Neler kullandık? İDA Aktif kullandık. İDA Süper 3 kullandık ve İDA Ferro'yu, yani sıvı demirimizi kullandık. Bu üçlü karışım bizde sağlıklı çiçeklenmeyi teşvik etti. Üçüncü uygulamadan dördüncü uygulamaya geçiş yapacağız. Üçüncü uygulamayı yapmayan bahçeler için son günler uygulamaların yapılması önem arz etmekte. Çünkü biliyorsunuz biz programlı gittiğimiz zaman başarıyı elde ediyoruz. Bu başarı da bize verim ve düşük maliyet olarak geri gelmekte. Dördüncü uygulamada artık meyvemiz tutacak. Meyvenin bakımı için ve ağacın sağlığı için ürünlerimizi kullanacağız. Dördüncü uygulamada İDA N21, yani sıvılaştırılmış azotumuzu kullanacağız. İDA NPK, azot, fosfor, potasyum içerikli olan ürünümüzü kullanacağız. İDA Ocean, deniz yosunumuzu kullanacağız sıvılaştırılmış. Ve İDA Copper, bakırlı ürünümüzü kullanmış olacağız. Bu karışımla beraber bahçenizde çeşitli zararlı kontrolleri yapılarak zararlı mücadelesini de gerçekleştirebiliriz. Unutmamamız gerekiyor ki programlar zamanında, doğru dozunda ve ziraat mühendislerinin kontrolünde yapılırsa size başarı getirecektir.